Benim hiç içime sinmiyor. Bak yine tuhaf tuhaf sesler geliyor bundan. Ya Muharrem Usta tamam dedi ama bu adam inşaat ustası, motosiklet tamircisi değil ki.
Merak etme, eve kadar götürür. Yarın zaten servise bıraktıracağım.
Ya bu haldeyken bu motor kullanılmaz. Ya benim aklım sende kalır.
Kullanılmayacak gibi olsa hiç seni bindirir miydim? Merak etme.
Ederim. Elimde değil.
Ben gideyim Ayda. Yarın uyandığında her şey fazla ilerlediği için kafan karışacak. Ve ben gerçekten kafanın karışmasını hiç istemiyorum.
İbo, gitmek zorunda değilsin. Bak salonda çok rahat bir koltuğum var. Ya gidersen uyuyamam, gel ne olur.
Salonda.
Salonda.
Günaydın. Gitmeseydin. İyiydik böyle.
Kahvaltı hazırlıyorum o zaman.
Bu kadar su içersen bir şey yiyemeyeceksin.
Yiyemiyorum zaten.
Böyle yemek bile yiyemeyeceksen ben uzak durayım senden.
Hayır. Yapma öyle. Uzaklaşma. İbo ben sadece alışmaya çalışıyorum.
Ayda, ben hiçbir şeyi aceleye getirmek istemiyorum. Kendini benim yanımdayken bir şeylere zorlanmış gibi mi hissediyorsun? Ha, çok mu üzerine geliyorum ben senin?
Tamam. Yapacağım ver şunu. Şunu ver. Yapacağım kahvaltımı bak. Yiyorum hatta bak biraz. Ha? Hadi kahvaltımızı yapalım lütfen ya. Hı. Sen de ye şu reçel. İnanılmaz güzel.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.